Kızılcık Şerbeti dizisinin başarısının sırrını bir de Doğukan Güngör'den dinleyin. Kızılcık Şerbeti dizisinde Sıla Türkoğlu ile Doğukan Güngör ikilisi başarılı bir partnerlik süreci geçirdi. Dizinin ilk sezonu tamamlandı ama Fatih ile Doğa karakterlerinin farklı duyguları izleyicilere başarıyla yansıtmış olması, bir büyük başarı olarak ortada duruyor. Dizinin hayranları da şimdiden ikinci sezonun başlamasını adeta iple çekiyor. Yaz arası veren dizinin oyuncuları tatillerine devam ediyor. Kızılcık Şerbeti dizisinin ikinci sezonunda Fatih ile Doğa karakterlerinin nasıl bir süreç yaşayacağını çok merak eden dizi hayranları, iki oyuncunun başarısını da sosyal medyada yaptıkları paylaşımlarla gündeme getirmeyi sürdürüyor. Doğukan Güngör, kariyerindeki en iyi çıkışı yaşadığı Kızılcık Şerbeti dizisinde yoğun bir süreç yaşadı. Oyuncu, bu yoğun temponun, çalışma ortamının ve ekip arasındaki iyi iletişimin halkta karşılık bulması ve izlemeleri çok özel, çok keyifli, diye konuştu. Dizinin başarısının altında yatan sebebin gerçek bir hikayeye dayanması olduğunu düşünen Doğukan Güngör, senaryoyu ilk okuduğunda mutlaka halkta karşılık bulacağını anladığını söyledi. Kendi hayatından parçaları da bu dizide gördüğünü anlatan oyuncu, izleyicilerin de kendilerinden bir şey bulduklarını ve gerçek bir hikayeyi anlatmanın kendilerini de mutlu eden bir durum olduğundan bahsetti. Yaşayan bir hikayeyi anlatmanın başarının anahtarı olduğunu anlatan oyuncu, diziye bu kadar büyük ilgi gösterilmesinin altında izleyicilerin kendilerinden birçok şeyi de hikayede bulmaları olduğunu düşünüyor.